Kızım ne yapıyorsunuz? İki günlüğüne gidiyoruz. Bu ne? Taşınmıyoruz ya.
Ne? Anlamadım.
İki günlüğüne gidiyoruz, taşınmıyoruz. Bu ne bu?
Vallahi annem öyle istedi. Bence sen de avukat hanımı dinlesen çok iyi olur babacığım.
Çok ağırmış.
Yavrum hadi iki günlüğüne gidiyoruz. Vedalaş artık. Ne yapıyorsun ya?
Tamam aşkım, kontrol ettim.
Hazırsak çıkıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam, müzik ne açalım?
Ne istiyorsan aç.
Vakit geldi.
Ya biz en son ne zaman ailecek bir tatile gittik?
Milattan önceydi.
Sen üç yaşındaydın, sen beş.
Antalya'ya gittik işte.
Hmm. Adalet Bakanlığı tatil kampı.
E, ne yapayım? Ne yapayım?
O da galiba son aile tatilimizdi. Kamp.
Ben hatırlıyorum bir şeyler ya. Böyle güzeldi ama. Eğlenceliydi yani.
Ya evet.
Ya evet. Yolda şarkı falan söylüyorduk gidip gelirken ya.
Evet.
Hatırladım bak onu, onu hatırladım.
Son ses açıyorduk müziği.
E yine söyleyelim anne.
Söyleyelim, dur açayım ben bir şeyler. Nasıl bir şey? Hareketli bir şeyler.
Ama e, yine böyle eşlik etmeyen cezasını alacak. Anlaştık mı eskisi gibi?
Tamam.
Baba şey, senin Akgün'den haberin var mı? Ben uçakla gideceğim demişti.
O uçakla gidecek evet. O bizden önce çıkmış. Önce de varacak zaten.
Buldum. Ne buldum?
Ne, ne buldun Allah aşkına, ne buldun?
Çok güzel bir şey buldum. Geliyor.
Bakayım.
Gelsin.
Toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, hadi haber aşktan. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten. Anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver, ne haber aşktan.
Sevgilim, birazcık yavaşla.
Tamam ya.
Anne, sen neymişsin be? Hı?
Senin o ergen çatlak sesin olmasaydı çok daha iyiydi de.
Allah Allah.
Ne ya bu ya? Babacığım, bu arada haberin olsun annem balayı istiyor. O evden çıkarken gördüğüm bavullar da o yüzden.
Ne balayı ya? Nasıl?
Ya balayı işte sürpriz yaparsın belki dedim ama tatil ya, tatil istiyorum. E şöyle iki üç gün. Kamp falan değil ama öyle güzel, romantik bir butik otelde.
Kızım ben devlet memuruyum ya. Ben yani bir yerde emir kuluyum. Öyle kafama göre yani.
Ya ne kafana göre üç gün diyorum ya. Üç güncük bir tatil. Sen düğün yaptın. Ben de tatil istiyorum.
Nasıl?
Tatil istiyorum işte.
E ne var ki burada? Hayırdır, kolay gelsin.
İyi misiniz? Yağmur. Kızım Altay. Altay bir şey var mı?
Geçti mi?
Geçti. Geçti kızım. Ali. Ali pusuya düşürüldük Ali. Manisa çıkışında bilmiyorum, on beş kilometre çıkışında Manisa'nın pusuya düşürüldük. Karayolları işçileri bilmiyorum, bilmiyorum tam göremedim kaç kişilerdi. Pusuya düşürüldük Ali. D- duymuyor musun? Manisa çıkışı on beş kilometrede bekliyorum şu anda. Tamam hemen ekip yolla buraya. Aşkım, aşkım, aşkım.
Selim.
Can, kan. Yağmur ambulans çağır.
Annem.
Ambulans çağır ya. Ya ambulans dışarı çıkın, Altay'ı da götür.
Dur dur dur. Altay çık, Altay çık, Altay çık. Çabuk dışarı çık. Altay.
Ambulans!
Anne. Baba. Anne. Tamam Altay in. İn.
Canan.
Tamam tamam bir şey olmaz.
Vuruldun mu Canan?
Anne.
Vurulmuş Canan.
Anne. İn çık.
Abla, abla lütfen. Aşkım dur, yorma kendini, dur. Sakin ol, bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak.
Alo. Alo. E, Alo Manisa çıkışı e, bir, bir tane ambulansı bir tane.
Selim. Anahtar saksının altında
Dur yorma, kendini yorma. Bekle, ambulans gelecek şimdi.
çiçek, çiçekler. Sabah erken sulayın.
Yapma Canan, hayır yorma, konuşma.
Ya çocuklar
Yorma. Buradalar, buradalar. Buradalar, dışarıdalar şu anda. Ambulans geliyor Canan, dur sakın yapma. Hayır dur. Canan sakin ol, ne olur, ne olur, ne olur. Yorma kendini, sakin. Sakin, hiçbir şey olmayacak Canan.
seni seviyorum.
Hayır yapma Canan, ne olur yapma. Hayır Canan yapma, dur bekle. Hayır yapma ne olur, sakin ol Canan.
Yanına geliyorum. Deniz.
Aşkım. Canan. Yapma Canan dur. Ki bana bak, göz aç Canan. Hayır Canan yapma dur bekle. Hayır yapma ne olur, sakin ol Canan. Canan. Yağmur ambulans Yağmur.
Ne? Bir şey mi oluyor?
Ne? Yalan.
Ambulans!
Anne, anne baba bir şey yap, baba bastırsana, ona bastır.
Ay! Olmaz bu şimdi olmaz. Yapma olur Canan dur.
Anne, çağırdım ambulansı da.
Nerede ambulans?
Anne, baba bastırsana, baba bastır. Hayır, hayır, hayır. Anne, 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 hayır, anne, hayır, anne. Baba bir şey yapsana, baba bastır, bastır, baba. Anne, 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 anne gidemem. Anne, anne beni bırakma ya. Anne. Anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.